Damla odasında daha iyi. Geçecek. Geçti. Geçecek. Bunu da atlatacağız. Hep birlikte bunu da atlatacağız. Önemli bir şey değil, açmıyor.
Ben nasıl fark edemedim? Aslanım iyileşiyor diye sevinirken bütün bu olup bitenleri nasıl göremedim ben?
Agah, senin suçun yok. Kendine yüklenme. İkimiz de çok iyi biliyoruz ki bunun ne seninle ne de benimle bir ilgisi var. Nedim benim de çocuğum gibi. Anne oğul arasında olur böyle şeyler. Söz ver bana, ona bu konuda yüklenmeyeceksin. Unutalım. Rica ediyorum.
Çakal ya. Çakal. İnsan değil, çakal.
Evet, çakal. Çakallar neyle bilinirler biliyor musun? Saldırmadan önce avların etrafında dönüp durmalarıyla bilinirler. Öyle spor olsun diye değil ha. Av yorulsun diye. Sinirleri bozulsun. Zahmetsizce o keskin dişlerinin arasında can versin diye. Ben hep belgesel izlerim, söylemiş miydim?
Çok etkilendim. Yalnız annene söyle. İsterse etrafımda dönerken timsah yürüyüşü yapsın. Ben yine de yorulmayacağım.
Sen neye bulaştığının farkında değilsin hemşire. Yazık. Sert kayaya çarptın. Yanlış kadına bulaştın. Çok yanlış kadına bulaştın.
Nedim Bey, hadi iç. İç bak, daha iyi olacaksın paşam.
Şeniz yalancı.
Ama yapma böyle, kurban olayım.
Yalancı. Şeniz yalancı.
Hadi ne olur, ne olur iç şunu.
Ver.
Neyi?
Ver orada.
Neyi vereyim paşam? Anlamıyorum ki neyi?
Annem. Ver.
Hadi. Hadi iç. İç.
Of.
Yatırdım şimdi Agah Bey. Sakinleştiricisini de verdim. Çok özür dilerim, duymamışım. Bilsem burada neler olmuş.
Allah'ım mesabirin ya Rabbim, aklımı kaçıracağım.
Agah tansiyonun çıkacak. Tabii hala çıkmadıysa. Agah, Nedim benim de evladım. Cenk'le Damla'dan bir farkı yok ki. Etle tırnak kavgası deyip geçeceğiz. Yeter ki Nedim biraz sakinleşsin. Kendi içimizde halledeceğiz. Sen üzme kendini artık lütfen. Nedim o ağır sözleri için benden özür dilemesi de olur. Çocuk beni yanlış anladı. Ama ben ondan özür dileyeceğim. Özür dileyeceğim. Bileğinde bıraktığım o izler için ondan özür dileyeceğim. Ama benim beklediğim asıl özür gelmeyecek belli. Ben kocamın tek bir lafıyla o kadından tıpış tıpış özür dilerken kız özür mözür dilemem dedi. İftirasını attı. Çekti gitti. Sürpriz mi? Hayır. Çünkü ben sana söylemiştim. O insanlar artık beni saymayacaklar demiştim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.